Selamlar, Ters yüz iki filmi vizyona girdi ve ben de sonunda izleme fırsatı bulabildim. Zaten bildiğiniz gibi filmi spoilersız bir şekilde inceleyeceğim. Ama sizler için nasıl bir inceleme yapacağım tam olarak karar veremedim. Ya, filmden çıktığımda çok değişik duygular içerisindeydim. Bir an gerçekten kafamın içinde kaygının neşenin falan olduğunu düşündüm. Eve geldiğimde Ters yüz iki filminin incelemelerine bakmaya başladım ama denilenler benim düşüncelerime bayağı bir ters geldi. Ben de incelemeleri bir kenara bırakarak kendi düşüncelerimi sizlere paylaşmanın daha doğru olacağını düşündüm. Ve evet, bu incelemeyi kendi düşüncelerime dayanarak hazırlıyorum. Yani benim filmle alakalı düşüncelerim sizin hoşunuza gitmeyebilir ama hoşunuza gitmeyecek bir şey söyleyeceğimi zannetmiyorum çünkü film çok güzeldi. Neyse, giriş kısmını bayağı bir uzattım. Hadi o zaman Ters yüz iki film incelemesi başlasın. Şimdi az önce duyduğunuz müzik var ya, işte benim filmde en çok beğendiğim şey bu müzikti. Önceki filmde de bu müzik vardı ama bu filmde niyeyse benim üstümde büyük bir etkisi oldu. Bir de ben bu filme giderken aşırı büyük bir beklentiyle gitmiştim. Film tam olarak beklentilerimi karşılamasa da büyük bir çoğunluğu sağladı. Ben Riley'nin bir erkek arkadaşı olacağını falan düşünmüştüm. Belki de filmin sonunda böyle bir sahne gösterilmiştir. Ama sağ olsun sinemada çalışan adam film bittiğinde filmi kapattı. Eğer böyle bir sahne veya başka bir post-credit sahnesi varsa yorumlar kısmında söylemeyi unutmayın. Ama dediğim gibi film genel olarak güzeldi. Hatta Disney'in son yaptığı animasyonlara bakarsak harikaydı bile. Bu filmde umarım Disney'in tekrardan eski günlere dönmesini sağlar ve sağlayacaktır da. Zaten Disney artık devam filmlerine de odaklanacaklarını da söyledi. Önümüzdeki dönemde İnanılmaz Aile, belki Arabalar dört gibi güzel yapımlar görmeye devam edeceğiz diye umut ediyorum. Bakın bu düşünce tamamen bana ait, siz böyle düşünmüyor olabilirsiniz. Bence bu film küçük çocukların anlayabileceği yaşta bir film değil. Senin benim gibi on üç ila on sekiz yaş arası çocukların anlayabileceği tarzda. Bunun sebebini zaten siz biliyorsunuz. Film Riley'nin ergenliğini anlatıyor. Ama burada demek istediğim kendi hitap ettiği kitlenin hayatında göndermelerde de bulunuyor. Yani size şöyle izah edersem sen bu filmden kendi hayatından da parçalar buluyorsun. İncelemeyi spoiler bir şekilde yapsam var ya bülbül gibi şakacağım da spoiler vermemeye çalışıyorum. Sen ergenliğinde hangi duygular içerisindeysen bu filmde de o, o duygular barındırıyor. Yani bir nevi Riley'nin yaşadığı zorluğu anlıyorsun. Harbi filmi izlerken beynim yandı, film sizi çok düşündürüyor. Bir de size bir önerim var. Filmi geç saatte veya çok erken izleyin. Sinema salonunda çok fazla çocuk olmasın, hiçbir şey anlamazsınız, haberiniz olsun. Bir de filme gitmeye hala karar vermeyenler için birkaç şey söylersem kesinlikle filmi izleyin. Yani fazla düşünmeye gerek yok. Mesela ben en sevdiğim animasyon filmleri listesi yapsam birincisi Kung Fu Panda, ikincisi Arabalar serisi, üçüncüsü de Ters yüz iki derdim. Bakın biri de güzeldi ama iki fil-, ikinci film bir başkaydı. Kesinlikle izleyin yani. O zaman filmin I M D B puanına da bakıp videoyu bitirelim. Ters yüz iki filminin I M D B puanı sekiz arkadaşlar. Ha bir de film bence de çok kısaydı. Filmden çıkmak istemedim. Sonra sinema sahibiyle tartışmaya gidecektim. Niye erken, erken kapattın filmi diye ama sonra boş ver dedim. Videoda da kısaydı zaten. Kısa tutmaya çalıştım.
Evet, videomuz buraya kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen teşekkürler. Samimi bir video olmasını istedim. Eğer bu videoyu bayram günü izliyorsan hepinize iyi bayramlar dilerim. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Acaba filmi tekrar mı izlesem diye düşünüyorum ama neyse, bay bay.